Ben bugün Kırmızı Oda'ya Nurçin Hanım'ı davet etmek istiyorum. Biraz dertleşelim, konuşalım.
Nurçin! Huhu! Ben gidiyorum kızlar. Kimse çağırmıyordu beni, Melis aldı.
Eser çağırmasına kim çağırırsa çağırsın. 5 kişi de çağırabilir, 6 kişi.
Kim çağırdı acaba?
Nurçin. Aa, İyiyim, sen nasılsın?
Nasılsın Ercan?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ah, start stop diyorsun.
Evet.
<laughs> Değişik. Güzel ayakkabıymış.
<laughs> Sosyal mesaj içerikli geldim bugün.
Aynen. İyi yapmışsın.
Sabah sabah böyle yapalım dedik.
İyi yapmışsın.
Pazartesi sabahı. Nasılsın? İyi gördüm seni.
İyiyim. Ben de seni çok iyi gördüm maşallah.
Gayet güler yüzlüsün, enerjiksin.
Sen de güler yüzlüsün.
Evet, süper.
Senin karşında böyle olmak lazım biraz.
Evet, teşekkür ederim.
Vallahi niye davet ettim önce onu söyleyeyim.
Hı hı.
İçeride ilgilendiğim bir gelin adayı yok. Senin enerjin güzel, sohbetin güzel.
Hı hı, evet.
Benim gibi konuşkansın dedim.
Tahmin edebildim ben.
En iyisi konuşalım geçti.
<laughs> Evet. Aa, pardon. Bak işte.
İşte iki konuşkan bir araya gelince böyle olur. Burcu neydi senin?
Evet, böyle oluyor. Kova.
Kova. Ben de teraziyim. Uyumu nasıl? Arkadaşlık açısından dostluk. Biliyor musun?
Dostluk açısından kovayla evet teraziyi geçinebilir.
İyi tamam. İyi geçinmiyor desem direkt çıkacaktım zaten.
Aha.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ne yaptın? Nasıl gidiyor? Evdeki alışabildin mi? Durumlar nasıl?
Aa, alışmak zorundayım yani.
Tepkiler nasıl?
<laughs> Her zaman zaten hayat da böyle değil mi? Yani istediğin zaman hep istediğin şeyler, istediğin kişiler olmayabiliyor.
Aynen.
Her şeye alışmak zorundasın.
Kesinlikle.
Yani ıssız bir adaya düşecekti. Bazen yanımızda Cansel olabiliyor.
Yanıma alacağım üç şey.
<laughs> Yapacak bir şey yok yani. <laughs>
Issız bir adaya düşsem yanına alacağım üç şey ne olurdu?
Ay yok asla. <laughs> O olmazdı falan diye. Ha, sen nasılsın?
Ben çok iyiyim.
Toparladın mı kendini? Ceyda gitti ama bir...
Ben her zaman çok iyiyim.
Evet.
Benim hayatımda bugüne kadar hiçbir kız benim hayatımdan çıktığı zaman beni sarsacak kadar sevgi vermedi bana. O yüzden çok iyiyim ben her zaman.
Evet. Zaten sana sevgi vermeyenlerle bir yere kadar devam edebilirsin ama.
Bak olay ne biliyor musun aslında? Şimdi Ceyda gittikten sonra hani millet benim güler yüzümü falan tuhaf karşılıyor.
Hı hı.
Abi ben de diyorum ki hayat devam ediyor. Ben niye üzüleyim yani? Bir de şöyle bir gerçek var.
<laughs> Evet.
Özellikle bu aslında konunun açılması bir yandan da iyi oldu. Eleme günü ben Ceyda'nın ismini yazdım gitmesi için. Millet de işte tepkiler veriyor. Sen niye Ceyda'nın ismini yazdın? Hani işte hoşlanıyordun falan filan. Tamam ilgi duyuyordum ama ismini yazmak zorundaydım çünkü Adnan'ın eve gelmeyeceği kesinleşti Seda Hanım'ın söylemesiyle.
Evet.
E abi zaten kız da aynen kız da zaten Adnan'dan hoşlandığını, onu bekleyeceğini söyledi.
Bu ismi yazacağım hiç aklıma gelmez dedin hatta, değil mi?
Çocuk eve gelmeyecek. Biz de ona bir iyilik yaptık. İsmini yazdık. Git dışarıda buluş konuş dedik yani ne yapacağız?
Evet.
Sevdiğin adam gelemiyor eve. Burada kalmanın bir mantığı var mı senin için? Yok. Olmaması lazım eğer hissediyorsan bir şey.
Bence aslında insanların ilişkiler hakkında yorumu olmaması lazım.
Ya, aynen.
Herkese akışına, kendi hayatının akışına bırakmaları lazım. Ama Seviyoruz herhalde yani böyle şeyleri seviyoruz biraz ses çıkarmayı vesaire.
Şeyi seviyoruz yani, bir de insanlar bence şunu anlamak istemiyor.
<laughs>
Yani herkesin kendine ait bir kişiliği var ve o kişiliğin beslediği duygular var.
Tabii ki. Tabii ki.
Senin sana yapmış olduğun doğru bana çok yanlış gelebilir. Aa işte bu nasıl falan diyebilirim ama abi bu senin doğrun, sen busun.
Evet.
Bunu tartışmak yani bana kalmadı.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.